Merhaba arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. JohnnyLightning üreticisine ait toplam altı tane Amerikan arabasını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada toplamda dört tane kutu var. Birisi dioramalı, Coca-Cola sponsorluğunda. Bu arada keşke kola alsaydım ya. Canım çekti arkadaşlar. <laughs> Diğer ikisi Hot Rod arabaları ve bir tane de böyle Green Light kutusuna benzer şeklinde yine bir Johnny Lightning'in modeli var. Gelen kargolar videolarında bunların hepsini görmüştünüz. Evet, bıçağı çıkarttım. Şimdi bunları parçalayacağım arkadaşlar. Kutulara ölüm. Öncelikle şöyle biraz inceleyelim, değil mi? Kutuya bir bakalım. Çöpe gideceği için şöyle bakalım. Burada dört tane model ismi var. Lightning Rods diyor. Yani dört tane modelden oluşuyormuş. Bendeki şu. Birinci numara Pontiac G T O. Dodge Daytona, e, Chevy Corvette ve Ford Torino'da varmış. Acaba onları bulabilir miydim? Bekletse miydim bunu ama bekletmeyeceğim arkadaşlar. Bonus sticker yazılı. Kabartmalı böyle. Ne kadar güzel de olsa kutuları yine de açıyorum. Bakın direkt şuradan keselim. Yani bu kutulara zarar vermeden açmanın taktiği de budur. Arkadan açmak. Ama artık açtık, bitti. Bakın bunu böyle yaparsınız. Şuralardan da hatta keselim. Ay. Masayı çizdim. Bu masayı çizmemeliyim. Çünkü bu masa benim aynı zamanda stüdyom. Bakın şöyle bir şimşek işareti var. Johnny Lightning'in işareti zaten. Hemen arabayı çıkartıyoruz.
Johnny Lightning'in sitesi de yazılı. Evet, kutular çöpe. Pontiac G T O model arkadaşlar. S T gibi parlak. Kauçuk teker, alt üst metal. Motoru görüyorsunuz. Kaput, e, kaputun kapağı yok ve motor dışarıda hava alıyor. Direksiyon solda. Arabanın şu anda gözüme batan tek eksiği dikiz aynalarının olmaması maalesef. Bakın şöyle de görün. S T H gibi parlıyor. Tekerlekler, bu arada tekerlekler kauçuk değil. Kauçuk teker dedim demin ama plastik. Şurada bir detay var. Bir yazı var şurada arkadaşlar, bakın. Flash kapatalım. Flash kapatınca belli oluyor mu? Yine görünmüyor ama çok küçük bir yazı var. Ne yazdığını anlayamadım. Kaput açılmıyor. Spoiler böyle dokunduğum zaman hafiften sallanıyor. O yüzden çok da dokunmayalım. Birinci modeli açtık. Flash'ı da açtık. Şimdi Hot Rods modellerini açalım. Önce kırk dört numarayı açacağım. Malatyalı olduğum için kırk dördü açacağım. Bakın bunun da üretim tarihi yazıyor muydu? Bir yerlerde yazıyor olması lazım. Sanırım eski bir model ama. Kutusunda bir yerde yazar. Neyse, vakit kaybetmeyelim. Bakın bunu da şöyle alttan kutuyu atacağım için kutularıyla artık işim yok. Bayağı da ağırlar. Bir de şu kırk dört yazısını da alayım. Şuradan. Bakın bu da şöyle. Belki şurayı alırım. Bu kauçuk teker arkadaşlar. Kaput açılmıyor. Bagaj açılmıyor. Goodyear yazılı lastiklerde. Mor renk. Zaafım olan renklerden biri. Arada pembe ve yeşil de var. Lastik izleri de var. kırk dört numara Malatya.
Bunlar tabi Hot Wheels'tan daha kaliteli arkadaşlar. Bu arada niye odak yapmıyor ben anlamış değilim. Odak problemi yaşadım. O yüzden sonlandırdım videoyu. Arkadaşlar drag arabası olduğundan dolayı bakın çelik e, korumalıklar var. İki direksiyonu var. Şey, e, iki koltuğu var. Ne direksiyonu ya? Ne diyorsun Göksel? Flash'tan dolayı mı yapmıyor ben anlamadım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Evet, sıradaki diğer Hot Rods modelimiz bin dokuz yüz altmış altı Pro Street. Yine diğer kutuyla aynı özelliklere sahip. Bakın. Bunlar aynı seride galiba. İtem numaraları aynı mı? Değil. dört yüz kırk bir sıfır bir, diğeri de dört yüz kırk bir sıfır beş. Bakın item numaraları yazıyor. Barkodu görüyorsunuz sağ üstte. Onun üstündeki item numarası. Stok yani. Stok numaraları. Arkadaşlar bunlar böyle hardcore elle çok da parçalanmıyor. O yüzden falçatayla açıyorum. Evet, modelimizi aldık ve sıfır yedi. Antalya'ya selamlar. sıfır yedi plaka. Bakın bu da plastik teker, kauçuk değil. Diğeri gibi değil. Tekerlekler plastik ama alt üst metal. Yine bir Hot Rod aracı. Far detayları var. Dikiz aynası yok. Şurada S S yazılı. Galiba Chevrolet S S bu. Ya da Camaro S S. Şurada bir boya lekesi var arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Artık leke midir? Yoksa öyle midir? Çözemedim.
Olsun, sıkıntı yok. Geri kalan her şey güzel. Jantlarını beğendim. Jantlar böyle bir e, üçgen şeklinde. Değişik bir stili var. Bunları şu şekilde yapalım. kırk dört ve yedi. Şimdi dioramamız var. Bunu da açacağım. Bakın dioramaya bir daha şöyle bakalım. JohnnyLightning yazılı, Coca-Cola sponsorluğunda üretilmiş. Tüm sponsorlar üzerinde yazılı. Ama e, arabalar Amerikan. elli altı Chevy Bel Air Convertible, elli dokuz Cadillac Eldorado ve iki bin Chevy Camaro Convertible modeller. Dioramalı. Bakın arkası da şöyle. Kutusu. Kutu çok hoş. İstediği kadar hoş olsun. Rafımda daha güzel görüneceği için açıyorum arkadaşlar. Bunun kutusunu atmayabilirim. Bakın modeller yine alttan bağlanmış. Bir de şöyle görün. Şunu da şuradan alalım. Şu tel midir nedir? Lastikmiş. Bakın. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi şahane. beş dakikamı aldı ya bunları yerinden çıkartmak. Ne lan bu böyle? Allah'ım buradan da sarmışlar ya. İlk modelimiz bin dokuz yüz elli altı Chevy Bel Air Convertible. Kapısı açılmıyor arkadaşlar. Şu üste çıkmıyor. Kauçuk tekerlek. Çok da güzel ilerliyor araba. Coca-Cola yazılı. Bakın arkasında da var. Arabanın rengi de çok hoş. Jantlar tam bir klasik Amerikan jantı. Alt, üst, metal. Lastik izleri de var. Belki siz net göremiyorsunuz. Kaput açılıyor bu arada. Bakın motor detayları. Şöyle yakından bakın. Şu üzerindeki hanımefendi de sanırım Coca-Cola reklamlarında oynayan bir ablamız. Belki de şu anda yaşlanmıştır.
Çözemedim yani bunun kim olduğunu. İlk arabamızı şöyle koyalım. Şimdi ikinci arabamız. Allah'ım beni bir salın ya. Beni bir salın şuradan diyor. Heh. Ya arkadaş, ahtapot gibi ya. Çıksanıza. Arkadaş, ne demeye bu kadar zorladınız beni. Bakın bu da kauçuk tekerlek. Kapılar açılmıyor. Uzun bir Amerikan modeli. Kaput açılıyor. Bakın motor detayları da var. Görmüş olduğunuz gibi. Basık araba. Far detayları mevcut. Şurada ufak bir çizik mi vardı? Yok, boyayı da aldım onu da. Arabada herhangi bir kusur yok. Farlar boya, cam değil. Yine Coca-Cola yazılı. Şöyle şuraya koyalım. Ve son arabamız dioramadaki. Dioramamız da şöyle kalsın. iki bin Chevy Camaro Convertible. İnşallah bunu zorlanmadan çıkarabilirim. Uzun bir süredir kutu açılışı yapmıyordum. Yine gördüğünüz gibi kaliteli markaları açmaya başladım. Ee, devamı da yolda. Chevy Camaro'yu da açtık. iki bin model. Bunun da kaput açılıyor mu bakalım. Yok. Bunun açılan herhangi bir yeri yok arkadaşlar. Bunun sadece üstü açık. Kırmızı renk. Direksiyonu ne kadar kırmızı yapmışlar. Keşke direksiyonu bari siyah olsaydı ya da bir kahverengi falan. Lastik izi de var. Alt üst metal. Arkasında Camaro yazılı. Far detaylarını yapmışlar. Üç farklı renk kullanmışlar. Ön tarafta da aynı şekilde. Farlar boyalı. Cam şeklinde değil. Dikiz aynası da var. Eldorado'da ve Bel Air'da yok. Diğer modellerde de bir tek şunda var. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın çift egzozlu, sağlı sollu. Yine güzel kauçuk tekerlekli bir model arkadaşlar. Evet. Böyle buraya dizelim modellerimizi.
altı tane daha arabayı açmış olduk. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yine böyle kutu açılımlarına devam edeceğim. Güzel markaların peş peşe gelecek arkadaşlar. Beni takipte kalın. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.